Sarı Kırmızılıların uzun süredir yolunu gözlediği Victor Osimhen, İstanbul'a geldi, üçlü çektirdi. Ülkesi Nijerya'dan Almanya'ya geçen ve buradan ailesini alan golcü futbolcu, kendisi için gelen Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Abdullah Kavukçu'nun özel uçağıyla Wolfsburg'dan İstanbul'a geçti ve yirmi bir ellide İstanbul Genel Havacılık Terminali'ne indi, binlerce taraftar karşıladı. Galatasaray YouTube kanalı, Osimhen'in uçak takibini yayınladı ve bunu takip edenlerin sayısı iki milyonu geçti. Havalimanında binlerce taraftarın sıcak karşılamasıyla duygulanan futbolcu onlara üçlü çektirdi. Uçaktan iner inmez, duygularımı nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Çok heyecanlıyım, sevdiğim yere geldim, diyen Osimhen sözlerine şöyle devam etti, buraya gelmemi sağlayan başkana, Abdullah Bey'e, Gardi'ye ve Okan Hoca'ya teşekkürler. En iyi şekilde kendimi ifade edebildiğim yere geldim. Buraya gelen, uçağı takip eden herkese teşekkürler. Evime geldim, kendimi en iyi şekilde göstereceğim. Galatasaray'a döndüm, hikayem devam edecek. Dünyanın en iyi taraftarı Galatasaray'da. Onlarla buluşacağım. İmza töreni, sağlık kontrolünün ardından imza atacak Osimhen için iki Ağustos'ta da Sane ile birlikte statta tören düzenlenecek.